Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tunahan. Arkadaşlar Massey Ferguson dört yüz elli beş traktörümüze uydu taktırdık. Bayağıdır bekliyorduk uydu taktırmayı. En sonunda taktırdık uydumuzu. Marka olarak Sveaverken'in uydusunu taktırdık arkadaşlar. Sivas Kotonlar bayisi gelip montaj yaptılar. Hiçbir şekilde kablo görüntüsü falan yok. Üst tavanını da göstereceğim kablo bağlantılarını. Sadece burada bir kablo görünüyor arkadaşlar. O da öyle bir çok aşırı bir görüntüsü yok. Direksiyon değişiyor. Mesela şu an orijinal gibi doksan sekiz model bu traktör. Her traktöre de uyumlu diyebiliriz yani arkadaşlar. Her traktöre de uydu taktırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu doksan sekiz model. Aynı orijinalmiş gibi şu an üstünde duruyor. Şuradan kablolarını aldık. Başka bir yerde hiçbir kablosu yok. Şöyle kablo görüntüsü falan kirliliği yok. Buradan açma kapatma düğmesi var. Onu koyduk. Üst tavanını da göstereyim. Yani şöyle baktığınızda aynı orijinal gibi duruyor. Uyduda yukarıda da bir kablo görüntüsü yok. Arkadaşlar daha aynı traktörün üstüne fırçayla su tuttum. Ondan önce çizer çektik. Hava yağmurluydu. Traktörün hep üstü falan toz, üstüne tutmadım çünkü traktörü hava tutmamıştım. Hava tutmadığından dolayı çok su tutmadım traktörün. Sadece camlarını falan fırçayla yıkadım. Burada da bir kablo görüntüsü yok arkadaşlar. Kabloyu buradan içten geçirdik. Şöyle. Delme işlemi yapmadık. Silikonla çift taraflı bantla yapıştırdık. Çelik silikonla. Yani delmek istemedik. Yani üstü de aynı böyle kablo görüntüsü falan yok. U dönüşü var arkadaşlar bunda. U dönüş derken sıra başı dönme. Tarlada kendisi dönüp kendisi izine giriyor. iki üç dört başta bir. Bayağı bir seçenekleri var tarlada. Biz kullandım. Ben yani biraz kurcaladım. Kurulumuna geldiklerinde e, gösterdiler nasıl kullanacağımızı. Yardımcı oldular bayağı. Ya ondan sonra da kendiniz kurcalaya kurcalaya. Ben mesela tam bazı özelliklerini bilmiyordum. Kendim kurcalaya kurcalaya tam her şeyini öğrendim arkadaşlar. Yani çok bir zorluğu yok. Arkadaki ekipmanı giriyorsunuz. Tarla. İsterseniz bir tarlaya gideyim ben size bir göstereyim arkadaşlar. Arkada ekipman yok ama şey olaraktan göstereyim nasıl çalıştığını. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar daha da deneyim, deneyimimiz olur. Deneyimlerimizi sizlerle burada gösteririm ekranda. Şu an sadece nasıl çalıştığını tarlaya geçince size göstereyim arkadaşlar.
Buraya geldik. Şu an ekrandan bahsedeceğim biraz. Şu an mesela ondan önce çizer çekmiştik. kırk üç dönüm çizer çekmişiz. Mesela tarlanın sınırına girdim mi kaç dönüm ne kadar kaldığını falan her şeyini gösteriyor. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar şu an tam detaylı gösteremiyorum arkada ekipman olmadığından dolayı. İlk gün sonra tarlayı tohum ekmeye başladığımızda böyle detaylı sıra başı dönme olsun, ayarlar olsun, her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Şu anda elimden geldiği kadarıyla size buradan ekrandaki şeylerini göstereyim. Menü kısmından mesela şu an ben bu üçgen tarlaya geleceğim. Ekranın da arkadaşlar aşırı derecede çözünürlüğü çok güzel. Gündüzleri mesela görmemeniz imkansız. Yani görüyorsunuz ekranı çok güzel bir şekilde. Sağa basıyorsunuz mesela. Şu an ben ev diye kaydetmişim. Buradan şu an ben mesela öbüründe nerelerde çalıştığımı haritadan gösteriyor. Mesela şurada abim çalışmış. Burayı da ben çalıştım. Burası da Çoraklı Seki tarafı. Buradan her şeyini gösteriyor. Mesela ben buradan sahayı değiştirip ben üçgen tarlaya önceden sınır belirledim mesela. Üçgen tarlaya geliyorum arkadaşlar. Buradan onay verdiğim zaman buraya biz öbürüne denemelik şuraya bir sınır çektik. Şu an bu sınırı gösterecek mesela bana. Bakın arkadaşlar. Şu an bu sınırın içindeyim. Şu an arkadaşlar sıra başı dönmeyi size göstereyim şöyle. Oluşturalım mı? Oluştur diyoruz. Kısa kenar boyu, yani nasıl mesela tarla uzunsa kısa kenarı yapıyor size. Uzun ki biz uzun kenar yapmayı istiyoruz mesela. Uzun kenar boyunca çalış diyoruz. Burayı yön dönüme, yani mesela şu tarafa mı dönsün bu tarafa mı dönsün? Ben sağ tarafa dönmesini istiyorum mesela arkadaşlar. Kaydet dediğimde şu an bize rota oluşturacak bura. Dönmedi diyor ki ben bunları dönerim, buraların hepsini yaparım. Ama diyor bundan sonraki kısımları sen yaparsın diyor. Ben buraya kadar sıra başını döner giririm kendim diyor. En sonunda buraları sen düz çizgi atıp sürürsün diyor. Şu an otuz beş mesela bizim çizdiğimiz bu çizgi etrafın tarlanı dolanmışız. Denemelik yaptık. otuz beş nokta buçuk yani otuz beş buçuk otuz üç buçuk dönüm gösteriyor şu an mesela bizim çizdiğimiz yer. Mesela arkadaki ekipmana girdiğimizde ekipman kütüphanesine bastığımızda Uğur abinin çizeri girmişiz mesela. iki otuz yer götürüyormuş. iki otuza göre me- mesela indirdiğinizde buradan kayıt dediğinizde kaç dönüm yaptığınızı, kaç dönüm kaldığını falan ekranda gösteriyor. Şu an ben mesela size göstereyim. Buradan manuele basıyoruz arkadaşlar.
Şu an mesela çizgiyi kendisi gidiyor, kendisi izine göre. Şu an mesela kayıt yapıyor. Buradan dönümü de ölçecek. Mesela kaydı durdurduğumda dönümü ölçmez. Bak arkadaşlar, çalıştığım yeri göstermiyor. Bastığımda şu an burayı mesela ekiyorum diye gösteriyor. Şu an ekranda uyarı verdi. Dönecek. on metre sonra dönecek diyor. Hiçbir şekilde ellemiyorum arkadaşlar. Geniş bir manevra şeklinde. Şu an kendisi geri izine döndü, girdi arkadaşlar. Mesela başka dönüşleri de göstereyim size arkadaşlar. Bunu ben Smart U'yu iptal edeyim. Buradan iptal ediyorum. Arkadaşlar bu bir sıra başı kendisinin ayarladığı sıra başı. İki tane daha sıra başı dönme ayarı var. Onları da göstereyim arkadaşlar. Smart U turu açıldı da aynı. Şu an bunu kapatacağız. Bunu, bunu açacağım arkadaşlar. Bak burada gösteriyor. Şimdi sürekli U dönüş. Tek yönlü dönüş var. Tek yönlü dönüş mesela izine dönüyor, direkt geri giriyor. Sürekli U dönüş mesela daha güzel. U dönüşü göstereyim size. Diyor ki ben bu dönüş için gerekli mesafe diyor yirmi üç nokta sekiz yer diyor, tarlandan şey yaparım diyor. Dönüş için bana gerekli mesafe diyor yirmi üç metre diyor. Tarlanın etrafında dönmem için diyor. yirmi üç metre kaldırıp döneceğim diyor. Bunda da dönüş mesafesi diyor on metre diyor. Bunda nasıl yapıyorsunuz? Traktör sana diyor ki ileri gideceksin diyor, geri geleceksin diyor ekrandan. Ona göre o traktör geri izine giriyor. Onu sonraki videomuzda göstereyim arkadaşlar. Ben size bunu göstereyim şu anlık. Şimdi buradan da bir sınır oluşturmamız lazım mecbur. Ben buradan mecburen bir sınır oluşturmam lazım. Şu an arkadaşlar ben tarlaya göre çizgi çektiğim vardı önceden. Bu sonsuz çizgi. Bu sonsuz çizgiye gireceğim şimdi mesela.
Ha burada diyor ki ne tarafa döneceksin diyor. Ben diyorum ki öbür baştan bu tarafa dönmek istiyorum diyeceğim mesela. Ha şu anda o yükledi. yüz kırk beş, yüz otuz yedi metre içinde dönüyor yazıyor. Dönecek diyor traktör diyor. yirmi metre acaba arabaya gelir mi denk? Evet, arabaya denk gelebilir. Şu an her şeyi ekranda gösteriyor. Şu alanda ben döneceğim diyor. Şu kadar mesafeyi ekmem diyor. Yani dönüyor. Yani sınır tarlanın şeyine göre bağlı ya sınırlarını. Şu an geri tekrar izine girdi arkadaşlar. Diğer izine. Öbür sefere de bu tarafa döneceğim diyeceğim. O taraftan dönecek gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar göstere, gösterdiğim bunlar yani. Bunu da diğer videomuzda göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu. İleri geri kendisi söylüyor, ona göre dönüş yapıp giriyorsunuz. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şu an mesela tarlanın ne kadar ne olduğunu falan hep gösteriyor. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha deneyimlerimiz olacak. İlla ki şu an yeni kullandığımızdan dolayı daha belki de bizim bilmediğimiz özellikler var. Şu an mesela benim öğrendiğim, kurcaladığım kadarıyla çoğunu öğrendim. Ama illa ki bilmediğimiz şeyler de vardır, özellikleri. Deneyimledikçe sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer videomuzda tohum ekerken daha detaylı bir şekilde, daha kullanışlı, arkada ekipman varken bir sıra başı atlayıp bir sıra başı koyar drone videosu da çekeceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.